<laughs> Bu iyi oldu ha. Şimdi yine altıma yapacağım. Yine yine.
Dur dur, tamam daha sürekli yapma ya, sen şurada bir dur. Heh.
O zaman uyuyayım.
Ben bir kahve yapıp geliyorum kendime.
Ya.
Neyse ben şimdi birazcık oturayım şurada, keyif yapayım ya. Ha, bu ne televizyon? Ay şöyle. Ay lan lan sen ay, arkamda ne oluyor ya?
Ne?
Tövbe estağfurullah.
Sen uyuyakaldın.
Senin ben bir dakika şunu şöyle, aa bir dakika anam, ulan bu uzaylılardan bıktım usandım ya.
Oo. <laughs> Mert ne yapıyorsun ya orada sen? Gelsene buraya.
Ben bugün golf oynamaya gidecektik ya.
Golf mu? Topun nerede bakayım? Şapkanı ele takmışsın. <laughs> Nerede topun?
Sana ne?
Nasıl sana ne ya? Nereye sakladın?
Golf topla oynanmaz ki.
Neyle oynanır? Sopa mı?
Atla.
At mı?
Evet.
Oo, bununla uğraşacağız ya. Gel şununla oynayalım en iyisi. Bak bak bak, bunu buraya atıyorsun. Aha, olmadı. Bir daha deneyeyim. Şimdi atıyorsun ve tamam.
Onu öyle atma.
Neden ya?
Çünkü o işte öyle.
Ya sen ne diyorsun ya? Bak ne güzel oynuyorum şimdi. Senin yüzünden atamıyorum zaten ha.
Sen bir beceriksizsin ondan.
Hop. Aha, o da izle izle.
Top yok oldu. Ana top. Ana.
İşte bu be.
Vay be.
Nasıl?
Misket gidiyor oradan ha.
Çeke çeke bakayım şuradan bakayım.
Ay ne güzelmiş.
Aa, dene dene geliyor. Şimdi tık tık tık. Harika. <coughs> Şimdi dışarı gel bakalım.
Golf oynamaya mı?
Ya sen ne diyorsun? Benim peşimden gel. Top yok.
Tamam.
Nerede, nasıl oynayacağız?
Topa gerek yok, ata bineceğiz ya.
Ne atıyor? At yarışı mı oynayacağız? Ay ay ay. Oo, bana bak bana. Ah ya ah, oo. Dikkat et. Hop doink. Yukarı geliyorum. <laughs> Zıp zıp zıplıyorum.
Ne yapıyorsun sen öyle be?
Baksana. Hu. Görüyor musun beni? Görüyor musun?
Oha!
Ne?
Ana!
Ay, ya.
Çok tehlikeli işler yapıyorsun kardeşim.
<laughs> Sen yapamazsın işte. Bak şimdi gel bakalım. Şöyle.
Sana bir kafa atarım.
At bakayım koca kafa seni.
Niye atayım, bana lazım kafa.
Atamazsın. Seni koca kafalı. Peki.
Sensin.
Sen.
Merhaba, tuz dök böyle, tamam mı?
Tuz mu dökeyim?
Aha, bak böyle.
Yerlere tuz dök de ben seni bir anneme söyleyeyim, güzelce dövsün seni. <laughs> Gelsene.
Nereye gittin?
Buradayım işte. Ana bu portakalı ben koymuştum bir ay önce.
Ben onu yapıştırdım geçen hafta.
Nereye, buraya mı?
Evet.
O yüzden çıkmıyor ya bu.
Evet. Portakal şakası.
<laughs> Çok komikmiş ya. Bugün biraz yüzelim mi, ne dersin?
Ya da annemizin tabaklarını kırma challenge.
Hadi atalım bakalım tabakları. Vay şuna bak lan. Aa iyiymiş ha.
Neye bakayım?
Ne güzel tabaklar. Gel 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 gel.
Ne?
Bak şimdi arabaya bin. Bindim usta. Gel bakayım, bin bakalım usta. Bin.
Ha, tamam dur bineceğim ne?
Bu da araba yalnız.
Yandan mı bineyim?
Ya işte boş yer var. Bin yanıma.
Tamam.
Şu heh.
Bas gaza bakalım.
Ya sen ne biçim Hey şşt, kalksana, kalk kalk.
Ha. Nem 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 nem.
Lan kalkar mısın?
Ha, ha geldik mi?
Heh.
Ha, geldik ha.
Oo tamam.
Tamam tamam.
Şimdi.
Aa, park yaşasın, salıncağa binelim.
Salıncak seviyor musun?
Evet.
Hadi sallan yanıma gel.
Tamam dur.
Şuraya bin.
Sallangaç gibi sallanırız ha.
Hıp hızlı sallanalım. Aa.
Ya da yap yavaş. Oo!
Oo, ay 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 ay.
Yaşa, ay bana çarptın.
Kenara çarptım düştüm ya.
Ne?
Ah.
Ana salıncağa tersten bindi.
Ters bindim. <laughs>
Eşeğe de tersten binersin sen. Ya bana çarpacaksın, ne yapıyorsun?
Düşüyorsun sen var ya, dengesiz. Ay ay ay, çekilsene be. Of ya, of, ay ay ay. Suratım.
Ne biçim salıncağa gidiyorsun?
Gel biraz meyve mi toplayalım, yüzelim mi? Ne yapalım?
Ha, havuzda takılalım mı simitleri takıp?
Havuz! Tamam.
Havuzda yüzebiliriz simitlerimizi takıp.
Tamam, simitleri zaten şişirmiştik yani, tamam mı? Hadi ben buradan simitleri alayım. Sen de tak onu, birlikte takalım. Hadi gel bakalım, yüzeceğiz.
Geldim geldim.
Oy, al bakalım, tak bakalım. <laughs> Seninkini al.
Dur bana da bırak.
Bak bu da çizgili şapkam da.
Ha.
Bak taktım.
Taktın mı?
Sen de tak.
Atıyorum ben.
Niye attın ya?
Bir takacağım dur.
Taksana. Yardım edeyim mi?
Dur yok, ben kendim takarım.
İçine gir.
İkimiz de aynı yaştayız.
Ha?
Niye yardım edeceksin?
Atıyorsun. Aa, o yanlışlıkla.
Vay be, havuzda yüzme keyfi çok güzel değil mi?
Çok güzel ya. Yanlışlıkla çiş yaptım, bir şey olmaz değil mi?
Aa, bir keresinde bir istemiştik.
Ha?
Gördüm çiş yaptı. Ay gene yapıyorsun ya.
Ay, anlaşılır mı?
Anlaşıldı, yeşil şeyler çıktı.
Of ya, annem görürse kim yaptı derse sakın bir şey söyleme ha.
Ama ben söylerim, ben yalan söyleyemem.
O zaman ben yaptım de.
Aa, demem.
Beni koru.
Demem. Ne oldu?
Çok kötü oldum şimdi, biraz dinleneyim, karnım ağrıdı.
Dur ben de geliyorum, bekle.
Havuza tuvaletimi yapmayayım diye oturuyorum buraya.
Otur otur. Dur ben de yanına oturayım.
Ne ettiriyorsun lan?
Ne yapıyorsun, nasıl, iyi misin?
Aa, dayanamayacağım, karnım benim felaket ağrımaya başladı. Ay oy oy. Av.
Ne oldu? Anam ne oluyor?
Av. Karnım karnım.
Ana bugün sana ben bakacağım. Ana. Eyvah.
Baba.
Ya bokun böyle her tarafa çıkmış.
Hı?
Seni banyo yaptırmak lazım. <clears throat> Çok kötü ya.
Çok pis çok.
Dur ben banyo hazırlayayım bari. Şuradan tıpaçla tıkayım. Şöyle soğuk su, sıcak su, ılık su olması gerekiyor. Geldim bak. Anam uzaylılar. Lan bu uzaylılar seni niye kaçırıp duruyor ya?
Beni istiyorlar baba.
Ben varken asla olmaz bu. Şöyle birazcık da sabun, bebek şampuanı. Sabunu dökelim. Çok güzel.
Sakın sıcak olmasın.
Yok yok merak etme. Gel bakayım sen. Ilık yaptım.
Ha.
Ne çok sıcak ne çok soğuk, tamam mı?
Tamam.
Hey, şöyle koy bakalım orada o banyo yaparken benim de şöyle kendi bir şeyler bütün gün bebek bakmak beni çok acıktı gerçekten. Bir de canım kahve istedi ki sormayın ya. Önce şu bardağı yıkayayım. Ya bizim hanım bu bardakları ne kadar pis bırakmış böyle arkadaş. Şöyle kettle'dan sıcak suyumuzu koyalım.
Anne, baba, abi, abla.
Dur dur babacım, geldim ya geldim. Şöyle bir kahve yapayım kendime geleyim.
Sanırım banyoya sıçtım. Hop.
Aa, banyoya mı sıçtım dedi o. Aa, bu çocuk acaba karnını mı üşüttü ya? Sürekli tuvaletini yapıp duruyor. Dur geldim geldim. Heh.
Aa, baksana mahvoldu baba.
Aa, tamam yıkanmışsın bak. Ne güzel bıcı bıcı yapmışsın.
Hı.
Ben şöyle bir tuvaletini yapayım. Aa, aa, ay.
Iy, iğrenç kokuyor.
Ay, sen tuvaletini yapınca biz bir şey diyoruz mu ya? Sen de iğrenç kokutuyorsun.
Bunu neden yaptın?
<clears throat> Nerede bu çocuğun şeyi? Heh, burada elektrik süpürgesi nerede? Buraları da süpürmem lazım. Hanım gelmeden yani elektrik süpürgesiyle yerleri al demişti ya. Nerede bu süpürge ya? Kim nereye koydu bu süpürgeyi? Aa burada. He, tamam. Şöyle süpürelim şunları. Aa, tamam. Çok güzel. Böylece değerli eşim geldiği zaman evi pırıl pırıl bulacak.
Ya hadi ben üşüyorum burada baba.
<laughs> Dur dur çocuğum dur, sen birazcık daha oyalan. Heh.
Ha, ben de yapacağım onu.
Yok yok, bu elektrik süpürgesi büyüklere göre. He.
Sen sifonu çektin mi?
Çek, ay sifonu unuttuk ya.
İğrenç.
O kadar acelem var ki sifonu da çekmeyi neyse sonra çekerim ben. Gel. Aa bak pırıl pırıl olmuşsun, pırıl pırıl.
Emziğim nerede ya?
Şimdi şöyle bir dakika şunu şöyle, aa bir dakika anam ulan bu uzaylılardan bıktım usandım ya.
Aa! Hemen hemen beni tutman lazım da.
Hemen şuradan bir şeyler yiyeyim. Aa, canım karnım çok acıktı. Nerede pudra ya? Nereye koymuştu pudrayı? İkinci çekmece. Aa yatağa koymuş, tamam. Yani buralarda hep pislik oldu. Eyvah çok kötü. Tamam hemen şuradan şey yapalım. Şu bezi şöyle takalım. Aa bak pırıl pırıl oldum. Pırıl pırıl.
<laughs> Bu iyi oldu ha. Şimdi yine altıma yapacağım. Yine yine.
Dur dur tamam, daha sürekli yapma ya, sen şurada bir dur. Heh.
O zaman uyuyayım.
Ben bir kahve yapıp geliyorum kendime.
Ya neredesin ya?
Aa, yani uzaylılar.
Baba!
Bıktım bu uzaylılardan ya. Bıktım ya. Aa, şuradan.
Yine beni götürüyorlar.
Sen merak etme. Şu kahvemi yapayım, ben onların icabına bakacağım. Vay. Bu kaçıncı kahvem ya?
Aa, olamaz.
Gerçekten. Ah bebek bakmak çok zor. Ay, şuradan da bir şeyler yiyeyim. Şundan. Geldim gel. Aa, tuvalet tuvalet. Anam sifonu çekmemişsin doğru. Aa, oh. Oh, karnım ağrıyor. Aa, çok kötü bir gün gerçekten.
Benimle ilgilen, uykum geldi.
Dur.
Oyuncağımı ver.
Tamam geldim geldim, bekle dur. Anam uzaylılar. Ay emziğini mi? Nerede bu emzik ya?
Emzik emzik.
Emzik nerede ya? Nerede? Nereye koymuştum ben bu emziği? Of ya, yok burada, yok burada, yok. Şurada değil.
Aa, nerede?
Bilmiyorum, bulacağım, bir dakika sabırlı ol. Nereye koymuştum ya?
Sen çok kötüsün. Aa!
Aa ne? Aa burada. Bakayım anam leş gibi leş gibi olmuş bu.
Sakın öyle verme.
Şunu bir yıkayayım. Ay.
Temizle.
Tamam tamam temizliyorum. Oy çok kötü ya. Başka? Dur bir dakika, uzaylılar mı? Ulan sizin gibi uzaylının ben.
Aa, baba.
Gel şimdi var ya.
Beni yalnız bırakma.
Tamam ya, onların sesi geliyor zaten seni kaçırırken, anlıyorum. Ha. Al bakayım. Heh, tamam, iyi misin? Tamam. Yaman iyi ol, iyi. Heh. Ah, çok acıktım, çok acıktım. Ne var? Şu ekmeği de yiyeyim. Şu yaban mersini böğürtlenleri de. Oo çok güzel. Geldim geldim. Lan gene bu uzaylılar. Lan yürüyün gidin işinize. Ne istiyorsunuz bu bebekten anlamıyorum ki.
Baba beni uzaylı yaparlarsa ne olur ya? Ne olur ne olur.
Bilmiyorum, iyi olmaz herhalde. Şimdi ya yok yok ya, sonra annen bana kızar.
Bir tane denesinler.
Şimdi bizim çocuğu.
Annem de uzaylı yaparlar.
Ay, şimdi bak burada iyi misin, rahat mısın ha? Aman aman aman, kahve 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 istiyorum, kahve istiyorum. Nerede bu bardak ya? Anam doldur. Bu kaçıncı kahvem bugün benim bu ya? Artık sayamadım. Ha, şu kahveyi alayım şöyle. Ah, ay ay. Ah, geldim anam. Lan gene mi uzaylı? Sen ne istiyorsun anlamıyorum. Dur altını değiştireyim bari.
Beni yanından ayırmasana, yanında götür.
Tamam ya, götürürüz ya. Hop şu pudra.
Pudra.
Ha, şunu tak.
<coughs> Bez.
Tamam oldu mu?
Uzaylılar geldi baba, uzaylılar.
Ay uzaylısına bir yemek yap hazırlayayım bari şuna, belki karnı acıkmıştır.
Aa, süt istiyorum.
Tamam tamam. Bakalım bugün bakıcılıktaki ilk günüm. Acaba bu bebek nasıl olacak? Tam annesi saksının altında demişti. Anahtar işte burada. Bakalım bizim sevimli. Aa, merhaba.
Aa,
Ben bugün senin dadın olacağım, tamam mı?
sus, sus.
Ne biçim konuşuyorsun? Sus denir mi hiç?
Biliyorum seni, biliyorum, gördüm kapının arkasından.
Ha, kapının arkasından nasıl göreceksin sen? Dur şurada. Mamaları şurada demişti. Bunun içinde mi?
Aa, karnım aç.
Bakayım. Tamam tamam. Bu ne ya? Bu ağır şey yaban mersinli mi acaba?
Aa, sevdiğimi ver.
Ne? Bu ne? Ana! Yaban mersini alerji mi var yoksa senin? Dur bakayım.
Hayır anne.
Bu ne? Yeşil yeşil kivili mi? Ana! Kiviye de alerjisi var. Böyle bir şey var.
Ye ye ye.
Bu ne? Ana!
Nasıl?
Ay ne oluyor ya?
İyi mi?
Bunların hepsi, her meyve alerjin var galiba senin. Ben sana en iyisi normal süt vereyim.
Evet.
Şurada bir dur. Ha. Tamam.
Bana limonlu süt ver.
Tamam.
Sakın oraya gitme bence.
Bir bakacağım ne var burada?
Hayır. <laughs>
Ha, dur bir bakalım, bir kontrol edeyim şurayı ya, merak ettim.
Daha da ileri gitmek istiyorsan sen bilirsin.
Ne var ki burada? Ana sen <laughs> ha, ben bakayım. Sen burada bekle, ben şu evi toparlayıp geliyorum. Ne ürkünç bir... Ana bakayım.
Aa,
Ay çok ürkünç bir çocuk gerçekten ya. Çok korkunç. Ha, şunun annesi peluş oyuncaklarını makineye at demişti. Şu yukarıda beklerken ben de şu peluş oyuncakları yıkayayım. Bakayım, ha, şu kedi kirli gibi. Bunu yıkasam yeterli olur herhalde. Makineye atalım. Ay ne kadar zor bir çocuk bu böyle ya. Gerçekten. Ay, bir de korkunç. Her şeye alerjisi var herhalde. Yani böyle kirazlı, yani çilekti herhalde o. Kırmızı bir şey verdim. Ay, böyle patladı gibi bir şey oldu. Sonra yaban mersinli şeyi verdim. Ağırlaştı falan. Yani yaban mersinli olduğunu tahmin ediyorum renk. Anam. Lan fırladı o. Dur.
beni unuttun burada.
Geliyorum geliyorum.
Geliyor musun?
Evet geldim.
Biberonumu da getir.
Ay ne korkunç bakıyor bu böyle. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay gerçekten senin biraz korkunç olduğunu itiraf etmem gerekiyor. Gel inelim hadi.
Ya ben çok tatlı bir bebeğim, annem öyle söylüyor.
Canım, anneler bebeklerini çok tatlı bulur da güven bana, sen hiç tatlı değilsin.
Benim annem karanlık, biliyor musun?
Ha tabii, yani esmer mi demek istiyorsun?
Karanlıklar benim annem.
Ha, ne diyor bu ya, neyse. Neyse ben şimdi birazcık oturayım şurada, keyif yapayım ya. Ha, bu ne televizyon? Ay şöyle. Lan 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 sen ay, arkamda ne oluyor ya?
Ha?
Tövbe estağfurullah.
Sen uyuyakaldın.
Seni ben yukarı koydum.
Yo.
Hayır dur sen şurada bir dur. Ne oluyor, dur ben sana süt getireyim.
<laughs> Süt.
Ya ben bu çocuğu yukarı koy... Anam ne oluyor ya? Kapı kapandı. Biberon. Ay.
Hadi.
Biberon nerede? Ana biberon gitmiş. Eyvah. Şöyle bakayım. Burada da yok. Lan biberon nerede ya? Kafayı yiyeceğim. Çok korkunç. Burada olduğuna yemin edebilirim birden. Buzdolabının kapağı kapandı. Aa. Burada ne arıyor bu ya? Getirdim.
Biberonumu çöpe mi attın?
Hayır ya. Güzel miydi? Ay leş gibi sıçmışsın altına. Ay şimdi senin altını değiştirmemiz gerekiyor.
Leş gibi deme bana.
Tamam dur.
Ay biraz sert mi? O ne lan? Ne oluyor? Ana gidiyor bu. Bez gidiyor.
Yakala onu.
Ay dur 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 dur. Lan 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 nereye gidiyorsun sen?
<laughs>
Bu bez nereye gidiyor böyle ya? Nereye gidiyor bu bez? Ay çok korkunç. Anam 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 anam. Ay gel buraya gel buraya, kaçma. Ay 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 ay. Nerede? Ay, ay. Lan. Ay gitti bez gitti. Buraya. Ay şuraya. Ay, gel buraya gel. Yakalayacağım seni. Lan oy. Ana. Kafasını vurdu sersemledi, yakaladım. <laughs> Şimdi ne garip ya. Bunu birini anlatsam benim delirdiğimi düşünürler. Gerçekten ama ah, şunu takalım.
Ya bekliyordum.
Heh. Altını değiştirdik, gördün mü?
Şimdi yine hadi beni yatır.
Heh. Lan. Tövbe olsun, ne oluyor öyle? Bir anda fırladın, gözlerin falan kırmızı oldu senin ya.
Beni seveceksin.
Seviyorum seni, sevmez miyim? Çok seviyorum.
Benimle ilgileneceksin, sen dadısın.
Ha, şimdi sen tamam, ben seni uyutalım şöyle. Ay, gerçekten çok korkuyorum, gerçekten çok korkuyorum.
Böyle uyumam ki. Oku.
Tamam bak şimdi bir tavşan varmış, bir prens varmış. Prens tavşanı çok seviyormuş, tavşan ondan biraz... Ne oluyor? Peluş oyuncağını vereyim mi? Tamam şunu bak, kediyi yeni yıkamıştım biliyor musun?
Annem gibi oku.
Ha, ay, tamam. Şu bak, bunu ister misin? Tamam. Heh. Nerede bu kitap? Tamam. Şimdi tavşan ondan korkuyormuş çünkü biraz bebek böyle korkunçmuş, bak bir şey yok, tamam mı? Ha, uyu sen. Sonra yürümüş falan derken bir korkunç şeyler falan uyuyor.
Tavşan.
He, uyudu tamam, oh be nihayet. Ay, bu bebekle bizim işimiz var ya. Bugün bitse de şöyle paramı alayım evime gideyim ya. Nereden bu dadılık görevini kabul ettim? Gerçi nereden, ne oluyor lan? Heh. Ay, nihayet kanepede TV izleyebilirim ya. Of, yoruldum gerçekten. O ne? Kapı mı çaldı? Kapı çaldı. Bu ne lan? Tost makinesi sipariş vermişler. O ne? Aa, bebeği attım. Ay lan burası çok korkunç ya. Şu tost makinesini şuraya bırakayım bari. Tekrardan uyumaya devam edeyim. Şu kapıyı da kapatayım. Gecenin bu vaktinde kim tost makinesi getirir ya? Çok ilginç. Bu ne lan? Ne biçim televizyon bu? Ha, haberleri mi izlesem? Birazcık uyuyayım bari ya. Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Geldim geldim.
Tavşanım gitti. Anne.
Ne oldu ya? Bak iyi, ha buradasın, tamam hadi. Hadi uyu sen uyu, bir şey yok.
Dur.
Of ya, gecenin bu vaktinde uyanılır mı ya? Karnım zil çalıyor. Bari kendime bir tost yapayım. Ha, şu yeni gelen tost makinesini denemiş oluruz. Şöyle ekmek, şöyle kaşar peynir, bir tane salam koyayım. Ha, bu kadar yeter ya, akşam akşam fazla mideye yüklenmemek gerekiyor. Oh mis gibi tost. Oh, <coughs> ne oluyor böyle? <coughs> Bu ne böyle? Korku besleme. Bu ne lan? Buzlu. Ay, ay, ay. Aldım sütü. O ne? Ah! Ne oluyor? Ay, donacağım galiba. Buzdolabında mahsur kaldım. Ana! Ay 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 ay. Çok korkunç, çok korkunç. Ay, bu ne? Aa, süt orada.
Dur dur, kızma, getiriyorum sana sütü. O sütünü ben bu buzdolabında donarak ölmeyeyim ya. Ay, çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Anam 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 anam. Ay. Heh, tamam, sütü aldım. Sütü aldım, şimdi bu sütü bebeğe götürürsem hiçbir sorun kalmayacağını ümit ediyorum. <laughs> Nereden nereden? Buzdolabı labirent gibi ya. Ne oluyor böyle? Ne garip şeyler oluyor bu evde böyle. <laughs> Şu tavuğun yanından geçmiş miydim? Hatırlamıyorum ki. Her yer birbirine benziyor. <laughs> Buradan geçmedim, buna eminim ama. Ana, bu ne lan? Kapı mı bu? Aa! Lan! Aa! Çok korkunç ya. Ha, ha, bak.
Ne? Sinirlendim şimdi ben.
Süt, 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 süt iste. Tamam.
Lezzetli.
Ay, ya ben buzlu gözlerinin oldu senin ya.
Aa, beklemekten sinirlendim.
Tamam Sinem, bak şimdi senin altını bezleyelim, tamam mı?
<laughs>
Ay, şöyle bak, şöyle. Aa! Ne oluyor? Aa, ay, lan ne oluyor böyle? <laughs> Çok korkunç. Aa, bebek.
Ne? Ben de.
Ay, ay, neredesin bebek?
Ya, buradayım.
Üst katta bir emzik vardı, onu vereyim, sakinleşir belki. Acil durum.
Sen bana sütümü getirmedin.
Acil durum emziği yazıyordu. Getiriyorum, getiriyorum. Anam. Heh, burada tamam. Şu emziği bebeğe götürsem belki sorun kalmaz.
<laughs>
Bekle bekle.
Şimdi annemi çağırıyor.
Getir. Ha.
Anne.
İyi misin? Ha, uyudu. Oh be. Nihayet uyudu ya. Aa, sabahın olmasına 2 saat. Aa, ne oluyor lan?
Ne?
Aa, bebek ne oluyor böyle? Merhaba.
Bak bunu oku.
Okuyayım.
Hadi.
Prens ve koyun.
Evet.
Evet.
Devam et.
Ha? Ne oluyor böyle?
Buraya gel.
<laughs> Ne yapıyorsun? Bak dur, ben sana masal okuyayım.
Aa,
Bu bebek şeytani midir nedir böyle? Dur bak sana.
tavşanımı ver.
Al keçi vereyim, keçiyi oyna. Tamam mı? Tamam.
Aa.
Şöyle bir oturayım. Bak prens ve koyun varmış. O prens koyunu çok seviyormuş. Ondan sonra koyunla arkadaş olmuş. O keçileri kaçırmış. Ben gitmek istiyorum buradan. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Sevmedim.
Aa, bebek ne oldu sana böyle?
Sevmedim.
Bırak gideyim ya. Ekmek parasına ben buradayım abi. Nereye gidiyoruz?
Hayır.
Hayır!